Evet, şimdi Ali Çınar'a gidelim hemen. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisine. Ali merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi Sayın Mithat Rende'nin bıraktığı yerden e, sormak isterim enerjisel boyutundan. E, Prens Bin Salman'ın burada, Prens Bin Salman burada e, görüşmelere başladı. Geçtiğimiz günlerde seninle yapmış olduğumuz bağlantıda da Biden'ın böyle olası bir ziyaretinden bahsediyordun. Bununla ilgili olarak acaba Amerikan medyasında yer alan yorumlar nasıl?
Evet, Amerikan medyasında da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Prens Salman'ın e, Ankara ziyareti de takip edildiğini söyleyebiliriz. Zira Washington D C, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki gerginliği uzun zamandır da takip ediyordu. E, Başkan Biden'ın Orta Doğu gezisi belli oldu. on üç ile on beş Temmuz arasında önce İsrail'e, daha sonra da Suudi Arabistan'a gidecek. Tabii en büyük soru da Başkan Biden'ın Prens Salman'la görüşüp görüşmeyeceğiydi ve Biden yönetimi Prens Salman'la da özel bir toplantı yapılacağını belirtti. Tabii burada ana Biden'ın hedefi Suudi Arabistan'ın enerji krizinde desteğini almak, Suudi Arabistan'ın petrol krizinde tedariği arttırması ve bu krizde de Amerika ile yakın olarak çalışma isteği belirtilecek. Zira şu anda hem Amerika'da hem de küresel anlamda petrol, gaz sıkıntısı ciddi şekilde yansıyor. Bu ayrıca fiyatları da aksetmiş durumda. O nedenle Biden yönetimi ivedilikle Körfez ülkelerinden ciddi ve samimi bir destek isteği ve arayışı var. Bu nedenle de Biden yönetimi bu geziye çok önem veriyor ve bu etapta da Prens Salman ve ekibiyle görüşerek en azından petrol fiyatlarının hem küresel hem de Amerika'da düşürülmesi anlamında böyle bir destek çabasını arayacak Suudi Arabistan'da.
Peki gelelim e, Powell'ın açıklamalarına ve Biden'ın benzin için vergiye muafiyet çağrısına. Nedir şimdi bu başlıkların detayı?
Şimdi Amerikan Kongresi'nde Senato Bankacılık Komitesi'nde Powell'ın konuşması takip edildi, ediliyor da. Ama farklı söylemler yoktu. Geçen hafta Fed'in basın toplantısında Powell benzer açıklamaları söyledi ve Fed'in faiz artışına devam edeceğini belirtti. Yani enflasyon oranı ve verilere e, itibar ederek buna göre de biz faiz artışına devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Ama Amerika piyasasının e, bir e, güven sorunu olmadığını ve güçlü ekonomimiz olduğunun da altını çizdi açıkçası Fed Başkanı Powell. E, tabii ki Cumhuriyetçilerden e, ağır sorular da geldi Powell'a. Neden daha önceden erken faiz artışı olmadığı konusunda, ama Powell Fed'in faiz artışının devam edeceğini ve yüzde ikilik enflasyon hedefi içinde sıkı para politikasının da devam ettirileceği mesajını verdi. Bugün Başkan Biden Türkiye saatiyle yirmi birde petrol fiyatlarındaki artışla ilgili bir aksiyon planını açıklayacak. Beklendiği gibi Biden yönetimi bugün federal düzeyde benzin fiyatlarındaki vergi muafiyeti konusunda açıklama yapacak. Peki bu nedir? Eylül'e kadar, yani bu üç ay içinde vergi muafiyetinin uygulanmasını istiyor. Yaklaşık on sekiz sent normal benzinde ve yirmi dört sentte dizelde bir indirim olacak. Tabii ki çok büyük petrol fiyatında bir etkisi olacağı beklenmiyor ama en azından Başkan Biden, ben üç aylık Amerikan halkına, tüketicilerine böyle ufak bir indirimi sağlamak istiyorum mesajını verecek. Tabii burada en önemlisi de kongre. Kongreye çağrı yapıyor. Lütfen bu konuda bana yardımcı olun diyor. E, topu kongreye atıyor ama bugünkü basın toplantısının ana gündemi bu. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin günlük bir milyon varil e, ürettiğini e, söyledi ve petrol e, ile fiyatları ile ile mücadeleye devam edeceği sinyalini verdi. Yarın ayrıca önemli bir toplantı var. Enerji Bakanı yedi tane e, petrol firmasının C E O'suyla toplantı yapacak. Çünkü Biden yönetimi sert şekilde e, Amerikan petrol firmalarını eleştiriyordu. Yardımcı olmuyorlar ve bu, bu savaştan, Ukrayna'daki savaştan kazanç sağlıyorlar açıklamaları vardı. Ve yarın da Enerji Bakanı bu C E O'larla görüşecek. Amerika'nın gündeminde enflasyonla mücadele, ekonomideki durgunluk tartışmaları ile beraber Biden'ın şu anda yapacağı bu enerji kriziyle ilgili toplantıları olacak ve daha sonra da Cuma'dan sonra da G yedi zirvesi için Biden ve bakanları ile beraber Almanya'ya gideceğini söyleyebilirim.
Peki bu zirve öncesi beklentiler nasıl oluşmuş durumda? Önemli olacak bu zirve. yedi büyük gelişmiş ülkenin liderlerinin bir arada olacağı.
Açıkçası Biden'ın eli kuvvetli, yani müttefiklerle yakın bir ilişkide Rusya'ya karşı ciddi ağır yaptırımları G yedi ülkeleriyle beraber aldı. Biden yazılı bir açıklama da yaptı. Yani G yedi zirvesinde neler bekliyor diye. Küresel anlamda ekonominin toparlanması, iklim değişikliği, Rusya'ya karşı başka atılacak adımlar, gıda güvenliği olmak üzere farklı konularda ele alınacak konular var. Aynı şekilde Hazine Bakanı G yedi ülkeleriyle beraber Rusya'nın petrol fiyatlarına limit getirilme konusunun da konuşulacağını belirtildi. Açıkçası ağırlıklı olarak gündemde enerji ve ekonominin olacağını biliyoruz. Burada Biden'ın hedefi de G yedi ülkeleriyle, müttefikleriyle beraber daha ciddi e, fazla kararlar almak olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Hı hı.
yirmi beş Haziran'da Biden Almanya'da olacak bu zirve içinde.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Kolay gelsin. Biz de kısa bir araya gidelim. Aradan sonra devam ediyoruz.